Her zaman gibi şaşırtmadınız. Allah razı olsun başkanım. Ayağımıza pazarımızı getirdiniz.
Tamam. Allah Var mı yapacak bir şey?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok iyi oldu. Bu pazarın buraya geldiği için çok memnunuz. Kuzey kentlere, salı pazarlarına gidesin, şuraya geliyoruz, alacağımızı alıp gidiyoruz evimize.
45 senedir bu mesleği yapıyorum. Bunların en eski manavı benim. 45 senedir ilk defa yerim oldu.
Bana mı nasip oldu? Tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, Tosun Yıldız'a çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Konumu da çok güzel. Evimize de yakın. Orta yerde de çok hoş.
O da benden.
Çok güzel oldu.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ne güzel.
Emeğinize sağlık. Başkanım, Allah razı olsun.
Merhaba. Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. Siz de iyi ki Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Çok memnunuz ya. Gerçekten dualarımız sizinle.
İnşallah.
Herkese çok teşekkür ederim. Çok iyi oldu mahallemiz için, halkımız için.
En sonunda bu da oldu. Teşekkür ederiz.
Daha her şey olur. İnşallah.